Selamun aleyküm arkadaşlar. Seyir Defteri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. İnan arkadaşlar biraz 5 dakika yatayım dedim. Felaket bir fırtına, felaket bir yağmur. Arkadaşlar böyle bir yağmur görmedim ben. Böyle bir yağmur görmedim ben. Bakar mısınız? Böyle bir yağmur görmedim. Yani balkonun kapısını tuttum arkadaşlar, kapıyı kıracak diye. O derecede yağmur yağıyor. Allah'ım esirgesin ya Rabbi. Allah'ım afatından esirge ya Rabbi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyor musunuz? Görmüyor musunuz? Bilmiyorum ama. Bakar mısınız? Kedi falan korktu. Erciyes'in o taraf gözüküyor ama. Bismillahirrahmanirrahim. Akif. Akif. Gel gel be gel. Arkadaşlar şu annem video çekiyorum. Gel hele bir şey göstereceğim gel. Akif şuraya bir bak. Orada bir şey görüyor musun sen? Ben görüyorum bak. Sanki harf gibi bir şey gibi bak. Görüyor musun? Çanağın üstü beraber karşı havaya bak hele.
Yok canım.
Ay.
Ama iyi yağıyor.
Çok felaket yağıyor hem de ya. Annem. Allah'ım maşallah, bin kere maşallah, 100.000 kere maşallah arkadaşlar. Şöyle bir açayım da. Korkarım ki ama abo. Görüyor musunuz arkadaşlar? Havanın gelmesini. Allah çok kötü geliyor. Su içeriye girmişti. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Maşallah maşallah. Arkadaşlar bu sene var çok güzel yağmur yağdı, kar yağdı. Allah korktum ya. 5 dakika yatayım dedim arkadaşlar, inan ki korktum yani. Bismillahirrahmanirrahim. Paşamı da çıkartacağım. Paşamı da çıkartayım ben. <laughs> Paşa bile tabii çıkartacağım seni şimdi. Safişi dıkayım tamam abin oraya. Allah bismillahirrahmanirrahim ya Rabbi ya Resulallah. İkinden okunmadı herhalde. Arkadaşlar inan ki hemen video başlattım. Yani bardaktan boşalırcasına böyle bir yağmur var yani. Felaket bir yağmur var.
Bismillahirrahmanirrahim. Gel kız. Pis, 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 pis. Gel. Gel kızım. Gel. Korktun mu sen de? Korktun. Bu da evin içinde sinek kovalıyordu inan ki arkadaşlar. Maşallah maşallah maşallah. Hava sürekli gurluyor yani sürekli. Korkarım biliyor musunuz arkadaşlar? Bu havadan inan ki korkarım ben yani. Millet hep cama çıktı bakıyor ya. Böyle bir yağmur. Bir geçen sene gördüm böyle bir yağmur. Bismillahirrahmanirrahim. Yani çekmeden inan ki yapamazdım. Of. Maşallah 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 maşallah. İnan ki yağmur var ha. İçeriye geldi. Öyle yani. Allah Allah. Arkadaşlar ben bulaşığımı yıkadım. Ondan sonra bir 5 dakika bir kestireyim dedim. İnan ki ortalık simsiyah olmuş. Ondan sonra gürültüye uyandım. Nasıl uyanman yani, felaket bir hava gürlemesi vardı. Bismillahirrahmanirrahim. Videomuzun devamında arkadaşlar görüşelim. Arkadaşlar videoma kaldığım yerden sabahleyin devam ediyorum arkadaşlar. Ben şöyle ne yapayım? Ben şöyle nohut haşlıyorum arkadaşlar. Çayımı da demledim. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım arkadaşlar. Kayseri yine bugün yağmur altında olacak herhalde, öyle diyorlar. Çünkü hava çok bulanık. Hava sıcaklığı da sanki düştü. Belli oluyor arkadaşlar. Biz zaten akşamları yine yatarken, daha doğrusu akşamdan başlıyor saat 7 gibi ben kombi en düşük ayarda çalıştırıyorum arkadaşlar. Gerçekten bugün hava biraz daha soğuk. Millet yine monta döndü. Ne yapalım? Kış geriye geldi gibi sanki. Hah. Şöyle şeylerimizi çıkaralım. Ha, patates de kavursam keşke ben bugün yani. Yine araya gitmeden. Biliyor musunuz arkadaşlar? Kabak yemeği de pişireceğim. Vallahi her günkü aynı arkadaşlar. Sil, süpür, yıka. Ondan sonra reçelim de bu kadar oldu. Dünkü yaptığım reçel arkadaşlar. Bak köpüğünü almam gerekiyor. Bak görüyor musunuz? Köpüğünü almam gerekiyor.
Ondan sonra şuradan da süzdürdüğüm yoğurt var arkadaşlar. Şunu da çıkardım. Onu da koyayım. Ama ben şimdi bir videomu durdurayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben şöyle nohudumu haşladım ama Akif nohut yemeğini sevmiyor. Yiyor ama o kadar değil yani. Ama Salim çok sever arkadaşlar. Böyle yanında pirinç pilavı. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Peynirli yaptırayım mı oğlum dedim. İyi olur anne dedi. İnan ki kabak yemeği de çıkardıydım arkadaşlar. Kabak yemeği de yapacaktım. Ama neyse anne boş ver dedi. Bu dedi hazır yemek dedi şey yapalım dedi. Yaptıralım dedi. Ondan geçiştirelim dedi. Ben de tamam dedim. İçine iki tane kuru soğan doğradım arkadaşlar. Biber doğradım. Domates doğradım. Bir demet de maydanoz doğradım arkadaşlar. Pul biber attım. Biraz toz biber attım. Tuz atmadım. Zaten peynirin tuzu var arkadaşlar. Şöyle poşete koyayım da. Bak elim battı da hemen. Arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim. Patiğimin ilk ördüğüm patik şurada bir yanlışlık olmuş arkadaşlar. İnan daha yeni fark ettim. Nasıl fark ettim diye. Arkadaşlar bir şuna bakın. Bir de şuna bakın arkadaşlar. İnan ki daha yeni fark ettim. Şurada, şurada. Bak şuralarda arkadaşlar şu ilk koyduğum sarıda burada yanlışlık var arkadaşlar. Tam şu orta iki yeşilin ortasına olması gerekirken ben bu tarafa nasıl kaydırdım, nasıl sıralama yaptım hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bu ikinci arkadaşlar. Ben şunu öreyim bitireyim bugün. Sokacağım arkadaşlar. Şunu tekrardan sokacağım buraya kadar. Bu yanlışı düzelteceğim. Ben böyle sevmem arkadaşlar. Yanlış munmuş sevmem ben. Benimki böyle düzgün, muntazamlı bir şey olacak. İçime öyle sinecek arkadaşlar. Ondan sonra inan ki gözüm sağ tarafım kıpkırmızı oldu arkadaşlar. Dün şampuan kaçtıydı. Hala gözüm çok kardı. Göz kremim, iki tane göz kremim kaldı. Onları değdirdim ama yine de batıyor, çok batıyor. Sanki orada bir çerdek varmış gibi batıyor arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar bakar mısınız? Bu çok muntazam, muntazam oldu. Bu da o kadar bir yanlışlık var ki besbelli, yani kendini hiç göstermiyor. Model sanki nasıl desem bu tarafa kaymış gibi oldu arkadaşlar. Sağ tarafa kaymış gibi oldu. Ben bunu boğum bitiririm ve bunu da ne yaparım? Sokarım şuraya kadar tek sokarım arkadaşlar. Çünkü benim içim rahat değil yani. Şurada bile yanlışlık vardı da Dedim ki anladım ben zaten. Şuraya kadar arkadaşlar, şuraya kadar, şu sarıya kadar sokacağım. Yapacak bir şey yok. Bak hepsi doğru. Bak şuradan bu taraf doğru arkadaşlar. Ama şu koyduğum sıralamanın yüzünden yanlış geldi. Görüyor musunuz arkadaşlar? O kadar belli ki anlatamam. Neyse en azından ben işlerim de böyle arkadaşlar. Böyle içime sinmeyen bir şey olduğu zaman baştan yaparım ben. Mesela yelek örüyorum değil mi? Yeleği ta aşağıdan yanlış yaptım. Ben ne yaparım arkadaşlar? Baştan aşağı sokarım. Hiç. Öyle benimki böyle güzel olacak. Baktığın zaman o nasıl güzel olmuş dinlenecek yani. İlk baştan benim beğenmem gerekiyor zaten. Ben beğenmediğim şeyi yemek de olsa mesela olmadı. Allah'a şükürler olsun olmadı. Bir yemeği mesela beğenmediğim zaman ya görüyor musun derim, olmamış derim. Ben ilk baştan kendi yemeğimi kendim beğenmem. Ondan sonra ama öyle bir hata yaptığımı, öyle bir hata yaptığımı hiç düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü biliyorum ben el ayarımı biliyorum. Yaptığım yemekleri biliyorum ben. O yüzden neyse bunu da bir şunu öreyim bitireyim de hemen. Şurayı bitirdiğim zaman zaten arkadaşlar hemen topuk çabuk bitiyor zaten. Çok çabuk bitiyor. Ama bunu sokmam gerekiyor. Gerçekten sokmam gerekiyor. Model bile belli olmadı yani. Niye model böyle belli değil? Niye böyle? Şu sarı, şu yeşilin tam 3 tane arkadaşlar ortasında olması gerekiyor bak. Nasıl kaydırmışsın? Nasıl kaydırmışsın? Hayret ya. Çok yanlış. Çok yanlış gibi görünüyor. Aslında bir sayının yüzünden şu yeşilleri komple yanlış yapmışsın arkadaşlar. Neyse. Ben bir Akif fırına göndereyim de arkadaşlar. Videomda görüşelim devamında. Arkadaşlar Akif geldi. Ben şöyle ne yapıyorum? Kiraz hoşafı pişiriyorum arkadaşlar. Biraz şeker attım. Ondan sonra yarım buzdolabı poşeti de kirazım vardı. Yani geçen sene yazdan attığım dip priz arkadaşlar. Yeni değil. Ondan sonra şöyle de arkadaşlar peynirli yaptırdık. İkişer tane yedik arkadaşlar. Soğunca daha çok seviyor biz. Ondan sonra bu biraz kaynayacak arkadaşlar. Pişecek. Şöyle kapı aralık dursun. Çünkü kedim uyuyor. Ki yoksa orayı unuturum ben. Kedim de orada. Bakar mısınız arkadaşlar? Şunun güzelliğine bak. Anam kız. Ne yapıyor kız? Ne oldu kız? Ne oldu kız? Tamam sen yat hadi yat sen yat. Küçük dostum. Arkadaşlar vallahi patiyi bile söktüm. Göstereyim size. Bakın.
Söktüm bakın. Şu birinci sarıya kadar sökülecek. Ama ben gozesini kaçırmayayım diye bu kadar söktüm. Bunu inşallah bitireyim arkadaşlar. Bitireyim. Temiz iş olsun, güzel iş olsun benim işim. Benim işim temiz olsun arkadaşlar. Bak model oldu, besbelli oldu. Anam onda bir şekil oldu. Modelin altı güzel duruyor, üstü kötü çirkin duruyor. Yapamam arkadaşlar ben. Ben sokmaya alışkınım. <laughs> Yapıp yapıp sokmaya alışkınım beğenmediğim zaman. <laughs> Şöyle bakayım. Hava arkadaşlar şöyle bir açıldı. Kapandı. Güneş açıyor. Millet gocuk giydi yine tekrardan. Bugün ama gerçekten soğuk arkadaşlar. Ne derseniz deyin. Şöyle de bir su doldurayım. Arkadaşlar ben şunu aldım ya Bim'den. O kadar güzel oluyor ki ağzı kapaklı. İçine toz kaçmıyor arkadaşlar. Şuradan bir su doldurayım da içelim inşallah. Öğlen de yakın herhalde. Hacemi camiye gidiyor. Orada bir hacemi daha vardı arkadaşlar da. Allah rahmet eylesin. Öldü. Hiç beş vakit namazı feleğe vermezdi arkadaşlar. İnan ki koşa koşa giderdi. Yaşlı bir amcaydı arkadaşlar. Böyle ama o kadar nur yüzlüydü ki anlatamam arkadaşlar. Elinde bastonu vardı. Bir gün araba şu yoldan bu tarafa geçerken nasıl olduysa çarpmış arkadaşlar. Ben anlamadım. Amcanın bir bacağı bir kırıldı mı ne yaptı? Bayağı bir yattı yatakta. Ondan sonra iyileşti. Ondan sonra ne olduysa oldu, öldü. Rahmetli oldu. Onun hanımıyla da bir gün karşılaştık da teyzeyle. O da bir iyiymiş ki sizden iyi olmasın arkadaşlar. Vallahi bak. Allah'ım hiç kimse ele koymasın. Ele koyup da kapılara bakmasın arkadaşlar. Elimiz ayağımızı tutarken, yürürken, işimizi gücümüzü görürken vallahi Allah şey yapmasın, süründürmesin, ölelim gidelim de yerimizi belleyelim. <laughs> Ben öyle dediğim zaman abimle ablam gülerler. Ablama bazen şey derim, kim ölecek, kim önce annemin üstüne oturacak bizim kız derim ben. <laughs> Allah esirgesin. Allah'ım sıralı ölüm nasip etsin bize inşallah. Arkadaşlar dün Züccaciye dükkanına gittim ya. Gerçekten çok güzel şeyler vardı. Nasıl desem tozluydu yalan olması ama felaket mal var arkadaşlar. Kaç kat yani, çok yani. Akif ile dedi ki aa dedi gir girmez. Biz akşama çıkamak anne buradan dedi. Ondan sonra anne dedi elini değme. Hemen hızlıca bakak geçek dedi. Vallahi arkadaşlar Bir çorba kasesi, ondan sonra nasıl desem, uyandı bizim kız. Çorba kasesi, şöyle servis tabağı, bilmiyorum. Her yerde var da bakalım bakalım. Benim tabağım falan fazla yok arkadaşlar. Tencerem falan hallettim. Tencerelerim ne var da şükürler olsun. Ama tavam çanağım yok arkadaşlar. Yalana kulağı asma. Arkadaşlar ben artık ne yapayım biliyor musunuz? Ben gideyim artık. Videomu bu kadar tamamlayayım. Yarınki videomuzda inşallah görüşelim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Yarın görüşelim inşallah.